Herkese merhaba arkadaşlar. bakalım bak, bugün ne yapacağız acaba? Yarın benim doğum günü partim olduğu için marshmallowları alacağız. Evet arkadaşlar bugün Elif şöyle hazırlık yaptık masamıza ve ne yapacaktık Elif? Marshmallow. Evet arkadaşlar bugün şöyle hazırlıklarımızı malzemelerimizi aldık ve marshmallow süsleyeceğiz arkadaşlar. Çubuklara takacağız. Sonra çikolata süslerimiz var böyle onları Arkadaşlar. Onlarla süsleyeceğiz. Babam bana doğum gününde bana böyle bir balon aldı. Unicorn. Evet çok güzel Elif'ciğim uçan balonu da harika. Unicorn uçan balonu da var Elif'in arkadaşlar. Şöyle tavana uçtu. Çok güzel. Ay elim ne kadar güzel rengi de. Alayım mı oradan? Bunu böyle doğum gününde de kullanırsın uçurursun al bakalım Elif'in arkadaşlar yarın doğum günü var ve biz böyle arkadaşları giyileceği için hazırlık yapıyoruz hadi başlayalım Elif ne yapıyoruz evet kolları sıvadık arkadaşlar sonra bakın böyle Elif ne giydi aşçı kostümünü de giydi Elif çok güzel barbili hem de harika bir barbili aşçı kostümü var şöyle bir kalk bakalım Elif'ciğim görelim misin ya? bakayım anneciğim üstüne vay canına ne yapıyoruz önce Elifciğim? Marshmallow, marshmallow açalım tamam. Evet. Marshmallow'umuz kenarda kalsın. Şimdi ne yapalım biliyor musun Elif? Süsleri mi döküyoruz? Süsleri. Tamam. Şimdi maşbıloun yüzeyini kaplayacağımız süsleri kabak döküyoruz arkadaşlar. Şöyle çok güzel boncuklu pembe boncuk aldık. Sedefli çok güzel, pembe. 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 güzel. pasta süsü. Bunu açalım. Bonibonlarımızı döküyoruz arkadaşlar. Açıyı döküyoruz değil mi? Bonibon da çok güzel olur değil mi? Marshmallow'ların üzerine. Evet rengarenk. Çok güzel olacak. Bunun da hepsini evet. döküyoruz. Diğer sütümüzü de açıyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle getir istersen önüne. Hayır ben bunadım. Tamam fark etmez. Ay çok güzel olacak Elif. Şimdi pembe boncuklarımızı döküyoruz. Ay çok güzel, güzel. Güzel, güzel, güzel. Bu da beyazla da olur, siyah çikolatayla da olur. Bakın tadına. Hmm, güzelmiş. Şimdi çikolatalarımızı eritmemiz lazım Elif. Şöyle evet. beyaz çikolatamız var, bir de siyah çikolatamız var, bitter çikolata. Ben bunları eriteceğim. tencereye koyacağım. Ondan sonra da batıracağız. Tamam, onlara da batıralım hemen. Şimdi bir tane beyaz yapacağım beyazdan az oldu. 8 bu 8 ince saydım çünkü kartımda. 7 tane yapmışım 8 ile Bu da 9. Dur bir tane daha beyaz yapayım ya. Çok az Bu 9. Tamam. Bitti. Oley. Tamam çikolatalar, çikolatalar gelsin. Dur ben bundan bir tane alayım. Hayır. Süslerimizi <laughs> yeme. Onlar bize lazım. Arkadaşlar şimdi bu çilekli marmelabı. Evet. evet çikolata çikolatalarımız eridi arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz marshmallowları çikolatayı bulacağız. Sonra da süsleri batıracağız. Hadi başlayalım. Evet Diğeriye kadar. Sonra da siyah süsümüze batırıyoruz böyle arkadaşlar. Bir tanesini hazırladık ve çok güzel oldu. Evet çok güzel oldu. Ama bir dakika beni bekle Elif bunu önce batıralım. Bak böyle batıracaktık ya buraya. Ha, doğru. Sen hemen hızlı hızlı gidiyorsun bence. Beni bekle anneciğim. Evet arkadaşlar böyle batırıyoruz. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Hepsini dolduracağız ve çok güzel olacak. Arkadaşlar bir tanesi de yaptık. Onu da böyle batıralım. Evet. Daha güzel olurlar. Evet sırada ne yapıyoruz? Çilekli beyaza batıracağım. Hadi bakalım çilekli marshmallow'umuzu beyaza batırıyoruz. Evet dikkatli batır. Bunu böyle batıralım. Oo, şu güzelliğe bakar mısınız? <laughs> Yarın Elif'in arkadaşları gelecek. Arkadaşları yiyecekler bunları değil mi? Ben de yiyeceğim. Evet. Elif çok haktı bu ya. Her yere haktı. Bakar mısın? Evet. Hazırlıyoruz. Sen batır ben de Elif'in doğum günü için. Hani hem çok eğleniyoruz hem de böyle doğum günü için. Hazırlık yapıyoruz Aa. arkadaşlarına. Elif'in. Çok, çok güzel oldu. Ben... şimdiden çok güzel görünüyorlar. Donduğu zaman daha güzel olacaklar. Evet çikolatamız. Siyahlı. Evet, Hadi bakalım. Tepesini yapsak da olur sanki. Kenarlarını yapmasak. Çok güzel oldu Elif oda. Panda gibi oldu. Panda ayıcık gibi oldu. <laughs> Hadi batır bakalım ona da. Evet. Çok güzel görünüyor. Evet. Harika oldu Elifciğim, ben. çok güzel oldu. Evet kaç tane kaldı? Beş tane mi kalmış? Bir, iki, üç, dört, beş. Ne kadar tane. hızlı yapmışız? Hı -hı. Çok hızlı yapmışız gerçekten. Hı -hı. Çilekten bir tane kaldı. Çilekli marshmallow'u beyaza batırıyoruz, beyaz çikolata ya. Evet. O nasıl bir seselim? <laughs> batır. Evet. Çıkar. Çıkar ve düz tut. Evet. Bak. Yedi arkadaşlar. <laughs> Misafirlerimize yaptığımız şeyleri yiyor Elif. Onu yiyeceksin artık. Onu ayırıyoruz. Onu yemen lazım. Hı. Yedikten sonra Elif'in haline bakın arkadaşlar. Keyfi yerine geldi. Hadi bakalım. Hem hazırlıyor hem yiyor. <laughs> Süpermiş valla. Evet sıradaki. Bu evet, ona yine değil. hep beyaz çikolataya batırıyor arkadaşlar fark ettiniz mi? Çok seviyorum. Çok seviyor. Yaptı batırdığını da yiyor zaten. Evet. Yiyeyim mi? Hayır. <laughs> Akşama kadar bitmeyecek. ha. Elif sakın ağzını da yedirme anneciğim. Bak yedirme. lütfen misafirlerimizi yapıyoruz anneciğim. Yedirmedim. Yemek yok. Hazırlıyoruz. Hayır akıyordum. Tamam. Ama akıyorsa böyle yapabilirsin. Bonibonların üzerine süs yapalım. Biraz donsun çünkü. Evet oraya taktık. Ha, bolibonların üzerine koy bence. Elifçim, süs yapacağız anneciğim yeme. Hadi. Renkli de koy biraz da. Evet. Onlar yarına kadar donar zaten. Evet. Şimdi çikolatalı yapıyoruz. İki tanesi birden zor olur anneciğim. Ya, sırayla yapalım. Ama, yapar. ama sırayla yaparsak daha düzgün çıkar. Sağır, kız. batırıyorum. Anneciğim. Acaba on Evet. 11 bir tane yapmasaydık ya da sığacak mı? Sığar. Sığar şurada Evet evet tane. yerimiz var sığar. Evet çok güzel oldu. Parlak parlak ne kadar güzel. Tamam bunlardan çok yaptık. Bu yada bunlar da bonibon Bonibon boni. boni tamam. İki tane pembe oldu. Üç tane şu çeşitlerden oldu. İki tane, üç tane bonibon. Beyaz çikolata. De. Tamam. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bu da. Onu sütünü de koyuyoruz. Bravo. <laughs> Bir tane ben yapabilir miyim? Hayır. Peki Elif yapsın bakalım. Ben doğum günü. Evet anneciğim yarın Elif'in doğum günü partisini yapacağız arkadaşlar ve arkadaşlarımızın da parti yapacağız. Evet. Tadı güzel. Tamam ben yapayım onu elini sürün ağzına. Evet. Sevmedi. En sevdiğiniz çikolata senin beyaz. Hayır bu siyah. Siyah. Parmağıma geldi. Kırmızı. Evet. Bitti. Evet arkadaşlar biz hepsini yaptık. Süper oldu. Arkadaşlar. Ben benim marshmallowlarım. Evet Elif'çim çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Yarın arkadaşlarımızın ikram için hazırladık arkadaşlar. Şöyle tekrar gösterelim. Siz de yapabilirsiniz böyle arkadaşlar doğum günü partinizde değil mi Elif'çim? <laughs> hazırlayabilirler ya da normalde de hazırlayabilirler. Parti olmasına gerek yok. <laughs> Elif'çim yeter yedim bu Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bye Hepinizi bye. çok seviyoruz. Bye bye. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.